Gösteriyor. Haber Merkezi kuşağının son saatinde biz yine son dakika gelişmeleriyle karşınızdayız. Türkiye İnşaat Malzemeleri Sanayicileri Derneği Yangın Teknik Komitesi kurucusu İlker İbik stüdyo konuğumuz. İlker Bey ile sohbetimize devam edelim. İlker Bey, şimdi genel bir fotoğrafla değerlendirmeleri yapmaya devam edelim dilerseniz. Bu yangın hep şu resmi açıklama yok, gelmesini bekliyoruz ama neden çıkmış olabilir? Şimdiye kadar konuşulanlar, gelen görüntüler neye işaret ediyor olabilir? Sizinle konuşalım ama önce olay yerine bir dönelim. Mustafa Berber olay yerinden son bilgileri bize aktarıyor.
Zehra, şu anda ekiplerin müdahalesi sabah saatlerinden günün ilk saatlerinde olduğu gibi devam ediyor. Kameraman Timuçin İlbay'la ekranlarınıza getirecek büyük parçalar otelden düşüyor. Tabii bir yandan da artık çevrede hareketlilik daha da arttı. Bu hareketlilik bu sefer insan hareketliliği. Çünkü yakınları bu bölgede kalanlar, yakınları bu otelde konaklayanlar, ulaşamayanlar buraya geldiler ve yakınlarından bir haber almak istiyorlar. Bu otelde kalan, ulaşamadıkları ve o isimlere ulaşmak istiyorlar. Maalesef bazı vatandaşlar gözyaşları dökenler var, telaşlı olanlar var. Merakla buradan gelecek iyi bir haberi bekleyenler var. Ama buradaki o mücadele de devam ediyor. Çatıda görmüş olduğunuz gibi bir parça var. Zehra, aslında bir saç parçası diyebiliriz onun için. Çünkü duvara da vurdukça ses çıkartıyor. İşte bu şekilde binadan kopan parçalar, yapı malzemesi parçaları var. Dışı ahşap gibi görünen bir bina ama biz birinci kata, yani resepsiyonun bulunduğu alandaki o yapıya baktığımızda, malzemeye baktığımızda orası bir ahşap değildi. Ahşap benzeri, ahşap görseli olan bir yapıydı. Binanın üzerinde beyaz lekeleri, buz tutmuş parçaları görebiliyorsunuz saçak kısımlarında. Onlarsa itfaiye ekiplerinin köpükle müdahale ekipleri o malzemelerin, ateşe duyarlı olan o malzemelerin yeniden alev almaması için içerideki olası küçük alevlerden, kıvılcımlardan binanın yeniden tutuşmaması için oraya köpükle müdahale ettiler ama hava o kadar soğuk ki Kartalkaya'da rüzgar o kadar etkili ki soğuklukla birlikte saçaklar buz olmuş durumda. Binanın sol tarafında kalan alanda da alevler kontrol altına alındı ama sağ tarafı göstermesini rica edeceğim Timuçin İlbaylı'dan. Çatının bulunduğu alanda yine sağ tarafta kalan noktada küçük bir alevi görebiliyorsunuz. Rüzgar şiddetini artırdığında o alev büyümeye devam ediyor. Burada görgü tanıklarıyla konuşma şansımız oldu. Bu çevrede bulunan farklı otelde görevli olan isimlerdi onlar. Yangın haberini aldıkları andan itibaren koştuklarını söylediler. Önden çıkarttıkları kişiler olduğunu, ancak yangının büyük bölümünün, yani asıl etkili olan tarafın bizim şu anda ekranlara getiremediğimiz arka tarafta olduğunu dile getirdiler. Neden arka tarafa ulaşamıyoruz onu da anlatacak olursak, arka taraf kayak pistinin olduğu yer. Yani kayak pistine girmeniz gerekiyor. Telesiyejle yukarı çıkmanız gerekiyor. Ancak yangın sonrasında bölgede bulunan telesiyejler de Kapatılmış durumda, şu anda aktif olarak kullanılamıyor ve ekipler de oraya araçlarla, itfaiye araçlarıyla, su tankerleriyle çıkamadığı için orada müdahale gerçekleştirilemiyor. Arka tarafta küçük bir alan var. Otele ait küçük bir bahçe var. O bahçeden müdahaleler gerçekleştirilebilirdi. Orada hortumla müdahaleler gerçekleştirilmiş durumda, ancak binanın arka tarafı ön tarafına nazaran daha büyük hasar almış durumda ve resepsiyon kısmı NTV ekranlarında ilk olay yerine geldiğimiz andan itibaren aktardığımızda da ahşap bölümlerin bina içerisinde uzmanlar tabii ki bunu daha net anlatacaklardır ama beton blokların yanı sıra ağırlıklı olarak ağaçların kullanıldığını görebildik. Resepsiyon bölümünde oturma alanları da dahil hazırlanan sedirlerin tamamı ahşap ağaçlarla yapılmış durumdaydı. Yani dekorasyonun ahşap olması, ağaç olması, binanın yapımında ağaç malzemelerin kullanılması bu yangının daha da büyümesine ve alevlerin binayı sarmasına en büyük etken olarak şu anda gösteriliyor. Olaya ilişkin Adalet Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada 6 Cumhuriyet Savcısının soruşturma kapsamında görevlendirildiği, 5 kişilik bir bilirkişi heyeti oluşturulduğu, onların da incelemelerine devam edeceği belirtildi. Ve bu noktada baktığımızda da hayatını kaybeden 10 kişi var son açıklamalara göre, 32 kişi yaralı. Tabii bu sayının artmasından endişe ediliyordu, korkuluyordu. İtfaiye ekipleri merdivenle yukarıya çıkıyorlar ve o merdivenle yukarıya çıktıktan sonra yanlarında UMKE ekipleriyle de birlikte içeride arama yapıyorlardı. O aramalar yavaş yavaş tamamlanıyor. Binadaki alevlerin geneli kontrol altına alınmış durumda ve şu anda da yangına müdahale için ekipler çalışmalarını sürdürüyorlar. Görgü tanıkları var. Şimdi bir görgü tanığına mikrofon uzatmak istiyoruz Zehra. Bize bu noktada yaşananları anlatması için. Efendim, siz gece saatlerinde burada mıydınız?
Evet, buradaydım.
Başka bir otelde mi çalışıyordunuz, bu otelde mi?
Bu karşı otelde çalışıyordum.
Neler yaşandı?
Saat 2:30 civarı çıktım dışarı, çığlık sesi vardı. Hepsi pencerede bağırıyordu. Hani imdat falan diyordular. Kimse bebeğini tutmuş, camda tutmuş. Battaniye falan getirin atacağım diyordu. Ateş bayağı yükselmişti orada. Dumandan nefes alamıyordular. Hani biz elimden geleni yapıyorduk. İp falan getirdik, yastık getirdik, organ getirdik. Hani
O yorganların üzerine atlayanlar oldu mu efendim?
bir şey getirdik, kanepe falan getirdik. Bu en üst kısımda kendi atan oldu. Ama bir tane tek getirmiyor. Kimse diyordu getirmeyin. Hani görüp de atlamasınlar, hani itfaiye gelecek diye. En üst kısımda iki bayan vardı. İşte dediler ki ateş bayağı yaklaştı. Getirin yastık falan getirin, biz atacağız dediler. Kimse bir şey yapmıyordu, yardım etmiyordu hani atlamasınlar diye.
Ateş onlara yaklaştığı zaman direkt kendi attılar.
Arka tarafta yangının daha büyük olduğu söyleniyor.
Evet.
Arka taraf daha mı zarar gördü?
Aynen. Aynen. Orası daha bayağı yanıyordu. Oradakiler hepsi kendi atlamıştı.
Oraya ulaşmak sanırım bir hayli zor çünkü kayak pisti orası.
Aynen. Evet, aynen öyle.
Peki isminiz soy isminizi öğrenebilir miyim?
Barış Salgür.
Çok teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun yayına katkılarınız için.
Rica ederim.
Evet, bir görgü tanığı Barış Bey yaşananları anlattı. Onun ifadesine göre burada özellikle üst katlarda bulunanlar yangının etkisiyle birlikte paniklediler. Tabii çevrede bulunanlar, otellerde konaklayanlar battaniye ve yorgan getirdi. Yine görgü tanığının ifadesine göre onu görenler atlamaya çalıştılar ki zaten Bolu Valisi'nin de ilk yaptığı açıklamada iki kişinin yüksekten atlama nedeniyle hayatını kaybettiği belirtilmişti. Sonrasında o yardımın aslında insanlara zarar verdiğinin görülmesi üzerine de battaniyelerin getirilmemesi de yine bu noktada bulunanlar tarafından istenmiş durumdaydı ve bu kapsamda itfaiyenin gelmesiyle birlikte de yangına müdahale daha hızlı şekilde başladı. Şu anda ekiplerin çalışması devam ediyor. Yan tarafta bulunan otelde, yaklaşık 50-100 metre yanımızda bulunan otelde ise İçişleri Bakanı, Sağlık Bakanı, Kültür ve Turizm Bakanı bir toplantı halinde. Onlar kurmaylarından bilgi alıyorlar. Sonrasında bir açıklama yapmaları bekleniyor bu bölgede. Ancak görgü tanıkları yaşanan vahameti anlattı. Yayınımızın öncesinde farklı bir görgü tanığıyla görüştüğümüzde o da bizlere yaklaşık 50 kişiyi bu binanın içerisinden kurtardıklarını söylediler. Az önce NTV yayınında görgü tanığı, farklı bir otelde çalışan Barış Bey ise burada özellikle yukarıda olanların, yukarıda kalanların camlara yaklaştığını, alevlerin kendilerine yaklaştığını gördüklerinde ise aşağıya açılan battaniyelerin üzerine atlamaya çalıştıklarını söyledi. Bu nedenle hayatını kaybedenlerin olduğunu söyledi. Resmi açıklamada bu yöndeydi. Bolu Valiliği tarafından yapılan, Bolu Valisi tarafından yapılan açıklamada iki kişinin yüksekten atlama nedeniyle hayatını kaybettiği bilgisi paylaşılmıştı. Kameraman Timuçin İlbaylı da ekranlarınıza getirmişti. Bina üzerinde beyaz çarşaf ve yorganın bulunduğu katlar var. Bu sadece ön cephede, aşağıdan baktığımızda, tabii biz buradan baktığımızda 3. kat gibi görüyoruz ama kod nedeniyle net katı adı söyleyemesem de hemen bu katta bir yorgan ve çarşafın sarıldığını, yine sağ tarafa, binanın sağ tarafındaki cephesine geldiğimizde de orada 2-3 çarşafın birbirine bağlandığını görebiliyoruz. Yine farklı otelde kalan misafirler de bölgeden ayrılıyorlar. Valizlerini alanlar, eşyalarını alanlar buradan ayrılıyor. Tabii yetişkin isimleri görüyoruz ancak tatil olması nedeniyle çok sayıda çocuk da var. Buradaki kalabalığın bir nedeni de yakınlarından haber almak isteyenler. Yakınlarından haber almak isteyen vatandaşlar buraya geliyorlar. Bilgi almaya çalışıyorlar ama hastaneye kaldırılanlar var. Hastaneler, bölgedeki hastaneler de yine kontrol edilen yerler arasında. Evet, çatıda o sallanan parça sık sık hareketleniyor. Adeta kopma noktasına da gelmiş durumda.
İşte olası bir tehlike, o parçaların düşmesine yönelik tehlike nedeniyle de biz basın mensupları güvenlik şeridinin arkasına geçirildik. Aslında ilk geldiğimizde olayın yaşandığı o ilk hararetli dakikalarda otelin içerisini dahi görüntüleme şansımız oldu Timuçin İlbaylı'yla. İçerisi ahşap yapıydı. Evet, beton bloklar var ama dekorasyon ve otelin yapımında çoğunlukla özellikle resepsiyon alanını bizim görebildiğimiz yerde orada ağaç yapıların olduğunu görebildik. Ağaçlarla destekler yapıldığını, çatının ağaçlardan olduğunu görebildik. Binanın dış cephesi ahşap deniliyordu ancak bir ahşap değil, ahşaba benzer bir yapı var. Orada da özellikle çatı katında ön tarafa baktığımızda ağır hasar alınmış. Zaten o yapının altında beton blokları görmeniz, duvarları görmeniz mümkün. Ancak bu görüntünün yanı sıra arkadaki otelin arka noktasında kalan cephedeki görüntü durumu daha da içler acısı diyebiliriz. Çünkü dış cephe komple yanmış durumda, hasar orada daha büyük. Tabii bir yandan da bölgeye halihazırda ambulanslar gelmeye devam ediyor. İçeride şu ana kadar aslında kimsenin kalmadığını biliyoruz ama maalesef hayatını kaybedenler var. Onların bu bölgeden götürülmesi, cansız bedenlerinin götürülmesi için de çalışmalar yürütülüyor. Kısa bir süre sonra da 3 bakanın olaya ilişkin açıklama yapmasını bekliyoruz. Ancak resmi açıklamalara bakacak olursak, bakanlıklar tarafından yapılan resmi açıklamalara bakacak olursak İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya 10 kişinin hayatını kaybettiğini, 32 kişinin yaralandığını duyurmuştu. İlk etapta farklı birimlerden, farklı kurumlardan 267 personelin burada yangına müdahale ettiğini söylemişti. Ancak şu anda sayı daha da fazlalaştı. Farklı illerden, özellikle çevre illerden, Sakarya'dan da gelen destekler var. İtfaiye ve Orman Genel Müdürlüğü'ne bağlı ekipler de buraya tankerlerle su taşımaya devam ediyorlar. UMKE ekipleri var. Adalet Bakanlığı boyutuna bakacak olursak 6 Cumhuriyet Savcısı görevlendirildi. 5 kişilik bir bilirkişi heyeti oluşturuldu. Onlar çalışmalarını yapacaklar buradaki müdahalenin ardından. Tabii bir yandan savcılar soruşturma kapsamında ifadelere başvurmak üzere de otelden ya kendi imkanlarıyla ya çevredekilerin imkanlarıyla kurtulanların, farklı otellerde bulunanların da ifadelerini alıyorlar. Bu kapsamda çalışmalar devam ediyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı da otelin incelenmesi üzerine müfettiş görevlendirildi. Buna ilişkin incelemede Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı müfettişleri tarafından devam ediyor. Son durum bu yönde Zehra.
Evet, Mustafa Berber aktardı olay yerinden son notları biz de konu.